Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA 2022 Mobile'de arkadaşlar yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar birkaç tane etkinlik yapacağız. Yeni bir etkinlik gelmişti. Hemen buradan bakarsak eğer görürsünüz arkadaşlar. Etkinliklerde çığlık takımı diye bir şey geldi arkadaşlar. Burada değişik şeyler var arkadaşlar. İşte cadının kulübesi. Burada mesela tamamlama yapıyoruz. Bilete gidelim. Şu kısım zaten premium. Zaten bu oyuna para vermem ben. Çığlık takımda arkadaşlar. İşte değişik şeyler var ya. Şeker, fener falan şişman bir şeyler yazıyor. Bakalım şurada. Bunlar yapmış zaten. Hayatı çağır. Şuradan bir tane altın oyuncu, iki tane diyor. Bakalım kim gelecek. Hasan Kaldırım geldi. Tanıdık bir isim. Bir dönem memleketim Kayserispor'da ve Fenerbahçe'de forma giymişti. Başakşehir falan da oynadı. Tamam, şu Perilev diyelim. Perilev'de arkadaşlar. Burada 300 Fener karşısında arkadaşlar size vereceği hediyeler şunlar. Gamp puanı işte hayalet diyor. Neyse artık. Bu bibloymuş. Ne diyor? Biblolar hayalet, biblolar çığlık takım logosu falan fişman. Vardy var. Buradan mesela açabilirsiniz. Ben bir tane bir açayım bakalım şansıma kim gelecek. Hatta şuralarda bakalım. Şaka maka diyor. Bu neymiş ya? Reklam izlemek için bir saatlik vaktimiz var, neyse. Burada bayağı şeyler var arkadaşlar yani. Bu ödüller bayağı değişik ödüller. Bakın yani taşlar falan iniyorsunuz. Perili Köşk. Luis Gustavo var. Bir dönem Fenerbahçe'de forma giymişti. Bayağı oyuncular var arkadaşlar yani. Mitrovic falan var. Bu çığlık takımı bayağı değişikmiş. Şuradan bir tane bir Fener indirim diyormuş. Neymiş bu? Ha, geç, ona gerek yok. Şunu bir tane yapalım bir. Buradan hangisi gelirse artık şansımıza. Jeton da gelir. Beceri geliştiricisi ya da antrenman aktarım öğesi falan. Veyahut da oyunculardan bir tanesi. Çığlık takım oyuncusu diyor. Artı 94 gen. Bakalım. 300'lük harcayalım bakalım. Ne gelecek? Şöyle sesini açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir tane oyuncu versin.
Evet. Oyuncu geliyor. Acaba kim geliyor? Bosna Hersek'li. Santrafor. Bu kim ya? Demirovic diyor. 6270 6 milyon 270 bin değerinde. Bir kez daha bakalım. Hadi bakalım yine Bosna Hersek. Az öncekini tekrar mı gösteriyor ya? Ha, tekrar izleye basmışım yanlışlıkla, pardon. Pardon, tekrar izleye basmışım yanlışlıkla. Bu sefer 500 istiyor arkadaşlar. Bu Fener ödüllerini arkadaşlar şuralardan falan kazanabilirsiniz. Şurada etkinlikler falan var. Ben yaptım. Bakın 75 tane Fener. Burada yine 75 tane Fener. Burada 200 tane Fener veriyor. Burada 50 tane Fener, bir tane şeker veriyor. Çığlık takımı. Ondan sonra cadının rekabeti var. Çığlık takımı kredisi falan diyor. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Bunları yarın zaten arkadaşlar canlı yayında oynarız zaten sizlerle birlikte. Ama burada 3150 tane şey. Günlük antrenmanları, bunları geçelim. Şu şeyi açayım ya bir tane. Ücretsiz paketimizi açalım bir. Bakalım kim gelecek. Hadi bismillah. Bir tane hız verdi, başka da bir şey yok. Bu zaten 12 saatte bir yenileniyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu geçelim. Şunu zaten bekleyeceğiz. Başka da bir şey herhalde yok sanırsam. Aynen.
Yarın zaten bunları şey yaparız. Canlı yayında arkadaşlar. Şu ikon serüvenine gelelim bakalım. Biraz ikon serüvenini oynayalım. Kim için? Puyol için. Şimdi en son nerede kalmıştık? 5 tane İspanyol oyuncu en az 85 gen olması lazım. O zaman hemen şöyle şey yapacağız arkadaşlar. Hazır. Paramızı birikmiş gene. Pardon. Pazar diyelim. Bir tane İspanyol oyuncu alacağız. Oyuncu var. Oo. Arama kısmına gelelim. Nereye tıkladık lan? İspanyol oyuncu lazım bir tane arkadaşlar. 5 tane. Gerçi bir dakika ya. Bizim kadromuzda bir tane bakayım. Şey nerede var burada? İspanyol vardı. Aa, şeyde olması lazım. Tamam. Kadroya koyacağız. 5 tane İspanyol oyuncu arkadaşlar. 5 tane İspanyol oyuncu istiyor bizden. Bakalım kaç tane var. Bakalım hemen. 1 2 3 4 de burada. 5 6 6 tane varmış. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Kadroyu geliştirmek zorundayız. En son arkadaşlar bu şeyden Gonzalez geldi. Şu oyunculardan bir tane bir şey yapmıştık. Gonzalez gelmişti. Bir tane de derecesini yükseltelim. 95 gen oldu. Tamam. Kadroya 5 tane İspanyol oyuncusu koymak lazım arkadaşlar. Gene de yavaş yavaş güzel çıkartmak zorundayız. İspanyolların hepsini koyalım. Yine santraforumuz da Demirovic. Bu da keşke İspanyol olaymış ya. Şu bir. Şu İspanyollara koyacağız. Pedri. Şunu koyacağız.
İspanyol oyuncular koyacağız. Üstelik bir de kadroyu da koyacağız. Neredeyiz? Ha, İspanyollar. Son oyuncuyu ekleyelim. Son İspanyol'u ekleyelim. Neredesin? Şimdi kaleye bunu şey yapalım biz. Santrafor'a sonra Lewandowski'yi şuraya koyalım şimdi, yapacak bir şey yok. Sağ kanata şunu koyduk. Ortaya şunu koyalım şuraya. Şöyle yapalım bari. 1, 2, 3, 4. Bir de kaleci 5, tamam. 5 tane İspanyol koyduk. Şu çığlık takımını yapın arkadaşlar. Dedim ki ben yarın canlı yayında zaten sizlerle birlikte onları yapacağız. Son kısım oyna diyelim. Puyol almaya çalışacağız arkadaşlar. Puyol için. Yarın arkadaşlar hem FIFA'da hem eFootball Mobile'de arkadaşlar. İki oyunda da bizim de canlı yapacağız. Ne? Ha, veri aktarımı. Ne oldu ki? Ha. Konami ID'den gir. Google Play'de, gerçi Google Play'de de şey aynı. Google Play'e tıkla. Google Play. Ay Müller'e bak lan. Kardeşim de eFootball'u silmiş muhtemelen güncelleme sonrasında eğer yer olmadıysa telefonda bundan dolayı da şey olabilir. Evet. Almanları yenelim. Hadi bakalım.
Joao Felix. Joao Felix. Pedri. Otomatik gibi ama şimdi aldık topu. Pedri. Marcus. Bazen arkadaşlar bu şekilde bakın otomatiğe de bırakabiliyorsunuz. Otomatiğe kendi kendine yapabiliyor. Joao Felix. 109 kare. Çok hareketini yapıyor Mbappe. Hadi bakalım şöyle. Şöyle uzun top atalım. Evet, ilk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya geçelim. Samat. Samat Phillips. Ayak güzel bir plase. Daha doğrusu buna plase demeyelim. Buna Rabona diyelim. Evet buldum. İsmini buldum. Rabona olsun bundan sonra bu vuruşun adı. Ve Rabona patladı gitti. Sakinlik. Araya girdik. Pedri. Pedri böyle bir dönüş vermiş. Evet. İsterseniz işiniz olduğu zaman arkadaşlar otomatiğe bakın bu şekilde bağlıyor. Kendi kendine oynuyor. Çok kolay bakın iş yani iş. Kendi oynasın.
Bakın değişikliği yaptı. Maç baştan çıktı. Yeni oyuncularda Mbappe, Suarez, Fener, Ferran Torres. Tabi bunda gol atmak çok kolay arkadaşlar. PES'te bu kadar hani kolay gol atmak, kolay çalım atmak bunlar yok ama FIFA'da çok rahat yani. FIFA'da çok rahat bir şekilde. Bakın hemen. Açıklamamızı yemedi kaleci, bu sefer açma atalım dedik. Yine otomatiğe bağladık arkadaşlar. Kendi oynasın. Yani keşke PES'te de böyle bir şey olsa. Uygulaması otomatiğe bağlayacaksın, kendi oynayacak. Simülatör sadece. Bakın otomatikte kendi oynuyor. Maçın artık son dakikalarına giriyoruz. Evet. 7-1 kazandık arkadaşlar. 400 bin jeton da aldık. Takasa gidelim bakalım ne olacak. 80 gen üstü 3 tane oyuncu istiyor. Fakat bunlar kilitli. Artık bunu da yarın yaparız arkadaşlar.
Dediğim gibi bu çığlık takımı kısmını kesinlikle yapmayı unutmayın arkadaşlar. Onu yapın. Onun haricinde lig turunu, kahramanlık serüveni falan diyor. Onlar falan yaparsınız. Bu şekilde yapıyorsunuz etkinlikleri. Yarın dediğim gibi canlı yayında zaten bunları kasacağız arkadaşlar. Şöyle kısa bir video çektik. Aslında kısa da sayılmaz. <laughs> 20 dakikalık video oldu. Seviyemiz de bayağı yükseldi ya sanırım. Pardon arkadaşlar. Akşam vakti video çekiyoruz. Başka toplayacağımız bir şey kaldı mı acaba? Buna girmiştik zaten. Alacağımız bir şey kaldı mı acaba? Bakalım bir. Bu neymiş ya? Fazla şeyimiz yok. Tamam. Şuna bakalım. Burada kim veriyor en son? Gerrard veriyor. Bu etkinlikler falan bunları hep yarın yaparız zaten. Bunlar da açılıyor. Burada da kim var? Kim veriyor? Açık Casillas veriyor. Tamam. Sanırım kalmadı ya. Bakayım. Sanki şu neymiş? Görev modu. Ha, bu olmuyordu ya bize. Tamam. Sanırım bir şey kalmadı. Yapacağımız her şeyi yaptık. Şu takım gene yükselttiğimiz zaman şu ödüllerden alacağız hepsini. Onun haricinde de başka bir şey kalmadı sanırım. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuzu noktalandırıyoruz. Biraz uzun bir yayın oldu. Uzun bir canlı oldu. Şu çığlık takımın şeyini kesinlikle yapmayı unutmayın arkadaşlar. Burada bayağı güzel hediyeler var.
Bu etkinlikleri kesinlikle yapın. Fener şey yaptıkça arkadaşlar bakın burada görüyorsunuz. Yarınki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.